Dayıcım.
Dayının da özelliği var. Çünkü 60 yaşından sonra mikrofonu eline aldı.
Ha. Ah, bakın çok önemli. Sanatın yaşı yok demek istiyor.
Türkiye'de bir ilke imza attı.
Sanatın yaşı yok.
Yaşı yok ama vesile olan hani ismini söylemem lazım sizden. Geçi şeydir, ismini söylemeyeyim mi? Evet.
<laughs> Çok şeker.
<laughs> Evet.
Fevzi dayı. Şeyi mi söylemek istedin acaba? Eyüp Bey'i mi?
Eyüp zaten büyük menajerimiz bizim. Arkamız sağlam yani duvar gibi de.
Tabii.
Ona bir laf söylemiyoruz. Fakat burada bir teşvik edenler oluyor, bir vesile olanlar oluyor.
Eyüp Kara.
<laughs> Ben onun şoförlüğünü yapıyordum. Bak tuttu beni dedi, dayı okursun, okursun. Dedim yapamam ben ya bu yaştan sonra. Ama dedim benim çocukluğumdan beri bir müziğe bir
Ama tiyatroya da
tutkum var.
böyle bir şeyiniz var, yatkınlığınız var.
Var, evet, güzel, tabii güzel roller hareketi yaparım, tamam mı?
Şarkılar güzel. Yani
Anında espri yapmadım, teklifle geldi.
oyunculuk yaptın mı dayı sen?
Ben bu yaştan sonra ne yapayım oyunculuğu, <laughs> tamam mı?
E canım, her yaşın ayrı bir güzelliği var.
Ama müziği seviyorum, tamam, tam 6 yaşından beri.
Bakın oyunculuk yapmıyor, sahneyi seviyor. Bakar mısınız ya?
Mesela 6 yaşında okuduğum benim sınıftaki şarkı şeydi. Kahverengi Gözlerin.
Nerede yaşıyorsun sen?
Ben
Bir izleyicilerimize bir söyleyelim mi ekranlarımıza?
Almanya'dan emekliyim. 16 yaşından beri Almanya'dayım. 47 sene oldu. Emekli oldum, geldim burada. Boş zamanlarımı hobi olarak da müziğe tutkunluğum var. Herhalde bu gidişle herhalde profesyonel de olmaya devam edeceğiz. Şimdi 3. albüm geliyor yolda. Yani altyapılar hazırlanıyor.
Ya 3. albüm geliyor.
3. albümümüz geliyor. Ama her gidip çıta biraz yükselmeye.
Bu pandemi bitmezse sen 15.'yi de yaparsın.
Bu zaten pandemide ben çıktım sahnelere.
Bak, pandemide ne sanatçılar çıktı ortaya biliyor musunuz?
Pandemi, tabii evlerinde bu evdeki insanlar bunalmasın diye.
Ha. Onu hiçbir yere vermiyoruz biz. Kusura bakmayın öyle.
İnşallah
Patentini aldım canım ben, vermiyorum.
İbrahim Tatlıses'ten bekleriz.
Evet.
Büyük üstadımızdan inşallah.
Evet.
Yani bir şarkımı okuma şansım olursa
Yani İbrahim Tatlıses dedin.
ya zaten
Buradan saygılar, sevgiler, hemşerim aynı zamanda canımız bizim.
ben burada bulunmaktan
Ama beni niye sattın şimdi dayı ya? Bir dakika şimdi ya.
onur ve gurur duyuyorum için Fatih Bulut kardeşimizin yani bugün bir vesileyle gelemedi.
Evet.
Açıklama yapmıyorum. Sonunda sizden söyleyeceğim. Evet.
Evet, şimdi mesajlar geliyor. Fatih canım partnerim, sevgili dostum. Niye bu akşam yanımda yok? Efendim çok sevdiği bir yakınını, yeğenini kaybetti. Başsağlığı diliyoruz. Merhum kardeşimizin toprağı bol olsun. Cennet mekanı olsun efendim. Ama yine bizimle olacak inşallah. Gitmesi gerekiyordu. Onun dışında sağlığında şükür bir şey yok. Yani bunun dışında bir şey yok efendim.
Fatih Bey'e başsağlığı ben de diliyorum. Yeğeni vefat etmiş. Bir ölene Allah rahmet eylesin.
Evet.
Geride kalanlara da Allah sabırlar versin.
Evet.
Yeni partnerim nasıl? Güzel.
Böyle partner hayatta bulamazsın.
Bakın.
Yaşı
Bakın arkamı sağlam bir yere dayadım sonunda.
60 ama daha genç delikanlı.
Şöyle bir dursana dayı, böyle dursun. Şöyle bak, arkamı dayayacağım bak.
Tamam, ben de yanamadım.
Bak. Bak sağlam bir yere ilk defa sırtımı dayadım.
Buradan bir poz alalım bari.
Nasıl böyle?
<laughs>
Muhteşem. Tabii. Sosyal mesafemiz biz zaten, biz HES kodlarımıza bakıyoruz canım, öyle bir şey yok canım.
Tabii korumamız lazım. Hadi bakalım.
Tabii tabii, yoksa olmaz.
Tamam, geliyor.
Evet, hadi bize ne söyleyeceksin, bir şeyler söyle.
Bakalım mutfakta ne gelirse onu okuyacağız, tamam mı? <laughs> Verdik ama mutfaktan bekliyoruz.
Tamam, hadi bakalım. Mikrofon sende.
Ben başımın çaresine bakayım. Bu senede geleceğin yok senin. Ben kendime yeni bir yar bulayım. Kadir kıymet bileceğin yok senin. Ben başımın çaresine bakayım. Bu senede geleceğin yok senin. Ben kendime yeni bir yar bulayım. Kadir kıymet bileceğin yok senin. Yollarına güller ektim, bekledim. Mevsimleri haftalara ekledim. Her gün posta kutusunu yokladım. İki satır yazacağın yok senin. Yollarına güller ektim, bekledim. Mevsimleri haftalara ekledim. Her gün posta kutusunu yokladım. İki satır yazacağın yok senin.
Dağ başında açan bir gül gibiyim. Ben kendi canıma bir ev gibiyim. Çölde çiçek açan bir gül gibiyim. Üzerime yağacağın yok senin. Dağ başında açan bir gül gibiyim. Ben kendi canıma bir ev gibiyim. Çölde çiçek açan bir gül gibiyim. Üzerime yağacağın yok senin. Yollarına güller ektim, bekledim. Mevsimleri haftalara ekledim. Her gün posta kutusunu yokladım. İki satır yazacağın yok senin. Yollarına güller ektim, bekledim. Mevsimleri haftalara ekledim. Her gün posta kutusunu yokladım. İki satır yazacağın yok senin. 10 yıl oldu, 10 yıl oldu.
Bravo.